Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serisine katılan bir takipçimiz bize yine bir invertör kaynak makinesi göndermiş. Bunun onarımını gerçekleştireceğiz. Kartın üzerine baktığımız zaman birkaç fiziksel hasar gözümüze çarptı. Onları bir göstererek işe başlayalım. Öncelikle şu kısımda yer alan rölenin dışındaki plastik koruma kılıfı yerinden kırılarak sökülmüş. Rölemiz açıkta fakat üzerinde herhangi bir hasar görünmüyor. Onun haricinde şuralara baktığım zaman I G B T'lerin diplerinde biraz müdahaleler var. Zannedersem parçalar yerine bir sök tak yapılmış veya yenileriyle değiştirilmiş. Yine kartın üzerine baktığım zaman şu kısımda bir tane diyotumuz yanmış. Karta da biraz zarar vermiş. Karttan sökülmüş. Yerinden sökülüp atılmış. Onun haricinde herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Eğer makinanız bu boyutlardaysa, çok büyük makinalar değilse kaynak makinalarını da yine bu serimize kabul ediyoruz. Büyük makinaları, büyük cihazları maalesef serimize kabul etmiyoruz. Bunun da duyurusunu yapalım. Videolarımızı deneyimli takipçilerimizin yanı sıra bu işe yeni yeni başlayan, yeni merak salan takipçilerimiz de izliyor. O sebepten kartın girişinden itibaren çalışma prensiplerini açıklayarak işe başlayalım. Ardından onarıma geçeriz. iki yüz yirmi volt karta şu kısımdan giriş yapmakta. Burada bir tane düğmemiz bulunuyor. Düğme açıldığı zaman iki yüz yirmi volt buradaki kablolar üzerinden karta giriş yapıyor ve ardından şurada bir tane soğutucu görüyoruz. Bu soğutucuya bir tane köprü diyot bağlı. Bu köprü diyotun A C bacaklarına geliyor. D C bacaklarından D C voltaj elde ediliyor ve D C voltaj burada yer alan iki büyük kondansatör üzerinde depolanıyor. Depolanan voltaj iki kola ayrılıyor. Birincisi zayıf akım devresi, ikincisi de yüksek akım devresi. Öncelikle zayıf akım devresini tanıtarak devam edelim. Kondansatör üzerinde yer alan D C voltaj burada yer alan link switch entegresi tarafından anahtarlanıyor ve buradaki S M P S trafosunun sürülmesi sağlanıyor. Trafo sürüldüğü zaman da çıkışta iki farklı kondansatör görüyoruz. Bunların üzerinde yirmi dört volt ve on beş volt iki farklı voltaj oluşturuluyor. Bu voltajlar buradaki sürücü devrenin çalışmasında kullanılıyor. Yine yirmi dört volt buradaki fanı çalıştırmada kullanılıyor. Diğer kol nereye gidiyor? Diğer kolda yine kondansatörler üzerindeki voltaj buradaki iki adet soğutucuya bağlı dört adet I G B T'ye geliyor ve burada yarım köprü topolojisinde anahtarlanarak buradaki S M P S trafosunun sürülmesi sağlanıyor. Trafomuz sürüldüğü zaman çıkışında bir voltaj oluşuyor ve bu voltajda yine burada bir tane soğutucu görüyoruz. Buna bağlı, e, diyotlarımız var. Bu diyotlar üzerinde tekrardan doğrultulup çıkışa yönlendiriliyor ve burada kaynak yapma işlemi için buradaki voltaj akım kullanılıyor. Kartın üzerindeki belli başlı devreleri, komponentleri ne işe yaradığını da anlatarak devam edelim.
Link switch entegresi dediğim gibi buradaki trafoyu sürmede kullanılıyor. Eğer bu entegre çalışmazsa sürücü tarafı hiçbir şekilde çalışmaz. O sebepten önemli. Yine sürücü tarafı burada yer alan gate driver trafosunu sürmede kullanılıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Arka tarafta iki adet gate driver MOSFET'lerini görüyoruz. Bu MOSFET'ler buradaki gate driver trafosunun primer tarafını sürüyor. Bu trafonun sekonder tarafında oluşturulan sinyal de buradaki I G B T'lerimizi sürmede kullanılıyor. Soğutucuya bağlı I G B T'ler. dört adet MOSFET kullanılmış, I G B T kullanılmış fakat e, bunlar ikişerli ikişerli birbirlerine paralel. Buradaki topoloji yarım köprü topolojisi. Yine buradaki link switch entegresi üzerinde yer alan topoloji ise e, flyback topolojisi. Farklı farklı topolojiler. Yarım köprü topolojisinde buradaki I G B T'lerin sürülebilmesi için, buradaki trafonun sürülebilmesi için ya bu kondansatörlerin birbirine seri bağlı olması gerekir ya da burada olduğu gibi şurada iki tane büyük kutupsuz kondansatör görüyorsunuz. Kuplaj kondansatörlerinin kullanılması gerekir. Eğer anlatım tarzımızı beğendiyseniz ve bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız, bu konulara merakınız varsa sizler için elektronik kart tamiri kurslarda hazırladık. Bu kurslarda az önce anlatmış olduğumuz flyback topolojisinden yarım köprü topolojisine, kuplaj kondansatöründen S M P S'lerin çalışma mantığına kadar pek çok elektronik devreyi, temel elektronik devreyi, pek çok temel elektronik parçanın çalışma yapısını, çalışma mantığını detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Kursu sipariş vermek isterseniz de şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Kurslarda yine arıza bulma yöntemlerini de sizlere aktarıyoruz. Kartların üzerindeki devreler nasıl yorumlanır? Önünüze aldığınız bir devre kartındaki hangi devre hangi işe yarar, hangi komponent hangi işe yarar? Bu konuları anlatıyoruz. Kurslar doğrudan mail üzerinden sizlere gönderilmekte. Herhangi bir kargo vesaire süreciyle de uğraşmıyorsunuz. Sipariş verdiğiniz zaman hemen elinize ulaşıyor. Cihazın üzerinde ölçüm yaparak başlayalım. Öncelikle cihaza bir enerji vermek istiyorum. Cihazın durumu nedir bakalım. Seri ampul üzerinden enerji uygulayacağım. Düğmemi açtığım zaman seri ampulümün ışığı tamamen yandı. Bu da cihaz üzerinde bir kısa devre var demektir. Şöyle burada yer alan köprü diyotumuz bacakları yukarı gelecek şekilde buraya lehimlenmiş. Köprü diyota gelen iki kablom var. Bu kabloları ayırıp e, kısa devre köprü diyot üzerinde mi, kondansatörler üzerinde mi, yoksa I G B T grubu tarafında mı, bunu denemek adına kablolarımı yerinden ayıracağım. Şu an karta tekrardan enerji vereceğim. Eğer ampulüm tekrardan yanacak olursa köprü diyot üzerinde bir arıza var demektir. Şu şekilde fişe taktım. Düğmemi açtım. Bu sefer ampulüm yanmadı. Bu da kısa devrenin kondansatör veya I G B T grubunda olduğunu bize gösteriyor. Ölçü aletimi diyot moduna aldım. I G B T'lerin Kolektör emitter bacakları aralarından ölçüm yapacağız. Şu şekilde baktığım zaman yirmi değerini alıyoruz. Kısa devre. Buraya bakıyoruz. Yine yirmi değerini aldık. Burada da bir kısa devre söz konusu. Şuraya bakalım. sıfır kısa devre. Bunların yine burası da kısa devre. Paralel bağlı olanları bir tanesi kısa devre düştüğü zaman diğeri de fonksiyonunu yerine getiremez. Yani burada arızalı görünür. Şöyle gate driver komponentlerine baktığımız zaman şurada iki nokta iki ohm direncin üzerinde de bir yanık söz konusu. Direncimizi de ölçelim. Ohmaj kademesini alalım. Bu I G B T'ler yandığı zaman buradaki komponentlerin tamamının ölçülmesi gerekir. Şöyle baktığım zaman bakın on yedi ohm gibi bir değer veriyor. Bu da direncimizin değerinin büyüdüğünü göstermekte. Şöyle şuraya biraz bakalım. Burası yanmış olan diyotumuzun bulunduğu yer. I G B T'lerimiz kısa devre olduğu için bunları yerinden çıkartacağız. Buradaki devrenin de onarımını gerçekleştirip kartın üzerindeki sürücü devre sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Öncelikle ona bakacağız. Eğer sürücü devredeki sıkıntıyı gideremezsek I G B T'leri değiştirmenin herhangi bir mantığı olmayacaktır. Bütün I G B T'leri yerlerinden çıkarttık. Bu tarafa geçebiliriz. Burada yüksek akımları kaldırabilen yüz volt civarı bir diyot kullanmanızda fayda var. Abi yirmi dört volt çıkıyor dedin. Neden? İşte yüz volt iki yüz volt diyot kullanılıyor. yirmi dört volt çıkıyor diyor. Buraya otuz volt kırk volt diyot takılmaz arkadaşlar. Bacaklarını kısa tutacağım. Parçam da biraz büyük. Sağa sola temas etmesin. Kondansatörün arka tarafta yer alan kondansatörün artı hattına da bağlantımı yaptım. Telimin fazlalığını alalım. Hemen bir deneme yapalım. Güç kaynağımı açıyorum. Ve cihazım da çalışmaya başladı. Şöyle bir diyotlardan voltaj ölçelim. yirmi altı volt. Diğer diyot üzerinden de ölçelim. on beş nokta üç volt. Her iki voltajımız da çıkmaya başladı. S M P S devremiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şöyle detaylı bir şekilde baktığımız zaman gate driver trafosu stabil bir şekilde sürülmekte. Herhangi bir problem görünmüyor. Şimdi I G B T'lerin yataklarını süren gate driver devrelerini kontrol etmemiz gerekiyor.
yirmi bir ohm değer verdi. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şurada iki nokta iki ohm direncim var. bir nokta dokuz, iki ohm'a yakın bir değer veriyor. Şu an sıcak olduğu için de değerleri sapıyor olabilir. Diyota tekrardan geri döneceğim. Şuradaki komponentleri de ölçmek istiyorum. iki nokta bir ohm değer verdi. Herhangi bir sıkıntı yok. En önemlisi diyotları ölçeceğiz. yüz altmış üç milivoltluk bir gerilim düşüm değerine sahip, herhangi bir sıkıntı yok. yüz kırk dokuz, yüz elli sıcaklığa göre fark edebilir değerler. Diyotlar üzerinde herhangi bir sıkıntı yok. Dirençleri yenileriyle değiştireceğiz. Parçaları yerlerine koyarak devam edelim. I G B T değişimini tamamladık. Cihazımız denemeye hazır. Şöyle yine seri ampul üzerinden bir enerji uygulayacağım. Güç kaynağımı açtım. Ve makinem çalışmaya başladı. Işığım da çok hafif bir şekilde yanıyor. Bu da kaynak kısmının çalıştığını gösteriyor. Muhtemelen çıkış voltajı alıyoruzdur. Şöyle ölçü aletim voltaj kademesinde baktığım zaman elli beş nokta iki voltluk çıkış voltajını da almaya başladık. Makinamız sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı. Kaynak testini de yapıp takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir etmek üzere. Hoşça kalın.